Offline video eğitim serimiz ve ASM Güncesi'nin 27. yayınına hoş geldiniz. Bu yayında moderatörünüz ben Doktor İsmihan Karagözoğlu, 68 Nolu Aile Sağlığı Merkezi'nde aile hekimi olarak görev yapmaktayım. Konya Aile Hekimliği Derneği tarafından hayata geçirilen ASM Güncesi projesi bizler için yoğun geçen şu dönemde saygıdeğer hocalarımızı ve bizleri bir araya getirerek güncel konularda da bilgilerimizi tazeleme fırsatı vermektedir. Çok teşekkür ederim kendilerine. Bu projede emeği geçen KONAHED Dernek Başkanı, Başkan Yardımcıları ve Yönetim Kurulu üyelerimize de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu yayının size ulaşmasında emeği geçen Nutuva Organizasyonu KONAHED ailesi adına çok teşekkür ederiz. Offline video serimizin bu yayınında konumuz çocuklarda akılcı antibiyotik kullanımı ve bizlerle birlikte olan hocamız Doktor Cüneyt Uğur'la buradayız. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Cüneyt hocamız 1998 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra 2003 yılında İstanbul Zeynep Kamil Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde pediatri ihtisasını tamamlamış. Ondan sonra da kendisi 2020'den beri de Konya Şehir Hastanesi'nde görev yaptı. Sayın Hocam tekrar hoş geldiniz diyerek sizi sunumunuzla baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederim İsmail Hocam. ASM Güncesi değerli izleyicileri, bugün sizlere akılcı antibiyotik kullanımı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şu an sunuma geçiyorum. Akılcı antibiyotik kullanımı, ayaktan hasta reçetelerindeki antibiyotiklerin yarıya yakını sık görülen solunum yolu enfeksiyonu tedavisinin yazılmaktadır. ABD'de acil serviste analjeziklerden sonra en sık reçete edilen ilaçlar antibiyotiklerdir. ABD'de acil servise başvuran hastaların %7 ile 8'ine en az bir antimikrobiyal reçete edilmektedir. Antibiyotiklerin %30 ile 65'i doğru endikasyon ve dozlarda kullanılmamaktadır. Antibiyotiklerin %50'si üst solunum yolu enfeksiyonlarında kullanılmaktadır. Mikrop nedir? Mikroplar hastalığa sebep olabilen, gözle görülmesi mümkün olmayan küçük canlılardır. İnsanda hastalık yapan mikroplar arasında bakteriler, virüsler, mantarlar veya parazitler sayılabilir. Her bir etkende kullanılacak ilaç grubu farklıdır. Antibiyotikler ise sadece bakterilere etkilidir. Antibiyotik nedir? Antibiyotikler bakterilerin sebep olduğu enfeksiyonların tedavisinde kullanılan, bakterileri öldüren ve veya üremesini durduran ilaçlardır. Akılcı antibiyotik kullanımı nedir? Doğru tanıyla, doğru seçilmiş, uygun yoldan, uygun dozda, uygun aralıklarla, uygun süreyle, uygun maliyette olan antibiyotiğin kullanılmasıdır.
Öncelikle hastaya antibiyotik verilmesinin gerekli olup olmadığına karar verilmelidir. Antibiyotik tedavisi için bakteriyel bir enfeksiyonun kuvvetli kanıtları olmalıdır. Antibiyotiklere mümkünse kültür gönderdikten sonra başlanmalıdır. Antibiyotikler kullanma talimatında belirtilen şekilde saklanmalıdır. Antibiyotiklerin uygun olmayan saklanma koşullarında kimyasal yapıları bozularak etkinliğini kaybedebileceği, hatta istenmeyen etkilerin ortaya çıkabileceği ve zehirlenmelerin oluşabileceği unutulmamalıdır. Viral etkenlerin neden olduğu enfeksiyonlarda akılcı olmayan antibiyotiklerin kullanımına gelecek olursak, viral etkenlerin neden olduğu enfeksiyonlarda kullanılması, hekim önerisi dışında kullanılması, süspansiyonların şişede belirtildiği gibi çizgi hizasında değil, çizginin üstünde veya altında olacak şekilde sulandırılması, süspansiyonların uygun saf suyla sulandırılmaması, oral antibiyotiklerin aç veya tok karnına alınma durumlarına dikkat edilmemesi, uygun dozda ve uygun süre kullanılmaması, seçilen antibiyotin uygun olmaması, uygun yolla alınmaması, etkinliği bilinen bir antibiyotik yerine maliyeti daha yüksek ve yeni bir antibiyotin seçilmesi, gerekli olmadığı halde aynı anda birden fazla antibiyotin kullanılması, kültür sonucuna uygun olmayan antibiyotin kullanılması şeklinde söyleyebiliriz. Antibiyotiklerin akılcı kullanılmamasının sonuçları ise direnç gelişmesi, yan etki gelişmesi, tedavi başarısızlığı, ciddi enfeksiyon hastalıklarının gizlenmesi, komplikasyonlar ve maliyet artışı sayılabilir. Gereksiz antibiyotik kullanım nedenleri: hasta muayenesi için yetersiz sürenin olmaması, yetersiz laboratuvar tetkiki, viral bakteriyel enfeksiyon ayrımının yapılamaması, hastaların antibiyotik yazdırma baskısı, eğitim eksikliği, yoğun ilaç promosyonu sayılabilir. Antibiyotik tedavi şekilleri nelerdir? 3 başlık altında toplayabiliriz. 1. Kanıtlanmış bakteriyel enfeksiyonun tedavisi. 2. Ampirik antibiyotik tedavisi. 3. Profilaktik antibiyotik tedavisidir. Bakteriyel enfeksiyonun kanıtlanması, iyi bir öykü, ayrıntılı fizik muayene, gerekli laboratuvar tetkikleri ve gerektiğinde de radyolojik görüntüleme ile sağlanabilir. Kanıtlanmış bakteriyel enfeksiyon tedavisi ise etken olan bakterinin tespit edilmesi ve bakterinin antibiyotik duyarlılığının saptanması ile yapılan tedavidir. Doğru antibiyotik seçilmesini sağlar, tedavinin etkili olmasını sağlar, antibiyotik direncini önler. Ampirik antibiyotik tedavisine gelecek olursak, belli endikasyonlarda klinik belirti ve bulgulara, laboratuvar tetkiklerine dayanarak bakteriyel enfeksiyon olduğu düşünülen, henüz etkenin saptanamadığı durumlarda, mümkünse gerekli kültür örnekleri alındıktan sonra akılcı antibiyotik seçimiyle başlanan tedavidir.
Ampirik antibiyotik başlama kriterler nelerdir? Gerçekten bir enfeksiyon hastalığı var mı? Önce onu belirlememiz gerekiyor. Enfeksiyon etkeni bakteriyel mi? Enfeksiyon bölgesi neresidir? Hastanın durumu hemen antibiyotik başlamayı gerektiriyor mu? Etken olabilecek bakteriler nelerdir? Etken olduğu düşünülen bakterinin antibiyotik duyarlılıkları nasıldır? Konağın özellikleri nelerdir? Kriterlerine göre karar veriyoruz. Profilaktik antibiyotik tedavisine gelecek olursak, bazı durumlarda gelişmesi muhtemel bakteriyel enfeksiyonu önlemek için antibiyotik kullanımıdır. Profilaksik temastan önce, viral patojenle temastan sonra veya enfeksiyon riski olan girişimler sırasında uygulanır. Tekrarlayan ve şiddetli enfeksiyonlar yatkınlığı olan kişilerde sürekli profilaksi uygulanabilir. Profilaktik tedavide ilaç seçimi etkili olmalı, ucuz olmalı, yan etkisi az olmalı, yeterli dozda ve uygun sürede uygulanmalıdır. Antibiyotik seçiminde faktörler. 1. Bakteriye ilişkin faktörler. 2. Hastaya ilişkin faktörler. 3. Antibiyotiğe ilişkin faktörlerdir. Bakteriye ilişkin faktörler, antibiyotiğin duyarlılığı, bir ya da daha fazla mikroorganizmanın etken olması, fagositik hücrelerde yaşayabilme durumu. Hastaya ilişkin faktörler, hastanın yaşı, altta yatan hastalık durumu, böbrek ve karaciğer fonksiyonları, immün sisteminin durumu, antimikrobiyal ilaçlara karşı önceden alerji veya yan etki olup olmadığı, uygulanan diğer antibiyotikler, kullanılan diğer ilaçlar, enfeksiyonun yeri sayılabilir. Antibiyotik ilişkin faktörler ise antibiyotin etki spektrumu, etki mekanizması, farmakolojik özellikleri, tedavi dozu ve aralığı, veriliş yolu ve süresi, ilaç etkileşimleri, yan etkiler, toplam tedavi maliyetidir. Antibiyotik tedavisinde başarısızlığa gelecek olursak 4 başlık altında toplayabiliriz. 1. Antibiyotiğe bağlı nedenler. 2. Hastaya bağlı nedenler. 3. Bakteriye bağlı nedenler. 4. Laboratuvara bağlı nedenler. Antibiyotiğe bağlı nedenler, uygun olmayan antibiyotiğin başlanması, yetersiz dozda verilmesi, ilacın enfeksiyon bölgesine yetersiz geçişi, doğru olmayan uygulama yolu, ilaç atılım veya inaktivasyonun artması ve malabsorpsiyon sayılabilir. Hastaya bağlı nedenler, zayıf konak direnci, enfekte yabancı cisim bulunması, direne edilmemiş apse, ölü dokulardır.
Bakteri ve laboratuvar bağlı nedenler. Bakteriye bağlı olanlar ilaca direnç gelişmesi ve süperenfeksiyon gelişmesidir. Laboratuvar bağlı olanlar duyarlı patojenlerin yanlış raporlanmasıdır. Antibiyotik direncine gelecek olursak, antibiyotiklerin gereksiz yere veya doğru olmayan biçimde kullanılması, bakterilerin sonraki ilaç tedavine karşı direnç göstermesine neden olabilir. Antibiyotik direnci, bakterilerin herhangi bir antibiyotin varlığına rağmen üreyebilmesi ve enfeksiyon yapabilmesidir. Antibiyotiklere karşı direnç geliştiğinde bakterilerin neden olduğu enfeksiyonların tedavisinde bu antibiyotikler etkili olamaz. Bu durumda yalnızca antibiyotiği uygun olmayan biçimde kullanan kişi açısından değil, sonradan dirençli bakteriye yakalanma riski olan herkes için tehlike oluşturmaktadır. Antibiyotik dozunun yetersiz veya aşırı olmasının yanı sıra doz aralıklarının uygunsuz olması da antibiyotik direncine yol açmaktadır. Yeni antibiyotikler uzun süredir geliştirilememiştir. Var olan antibiyotiklerin gereksiz kullanılması ile gelişebilecek olan antibiyotik direnci yüzünden gerçekten ihtiyaç duyulduğunda kullanılabilecek antibiyotikler kalmayabilir. Antibiyotik direncinin yüksek olduğu ülkelere seyahatte bulunan yolcular dirençli bakterileri ülkelerine taşıyarak yayabilmektedirler. Artan antibiyotik direnci günümüzde ve gelecekte antibiyotiklerin etkinliğini tehdit etmektedir. Etkili antibiyotikler olmadan yoğun bakım, organ nakli, kanser kemoterapisi, yeni doğan bebeklerin bakımı veya kalça ya da diz protezi ameliyatı gibi yaygın cerrahi işlemlerin uygulanması mümkün olamamaktadır. Antibiyotikler çeşitli hayvan türlerinde birçok hastalığın kontrolü amacıyla kullanılmaktadır. Antibiyotiklerin hayvanlarda bilinçsizce kullanılması ve atık kontrolünün iyi yapılmaması durumunda da antibiyotiklere dirençli bakteriler gelişmekte ve dolaylı olarak insanları etkilemektedir. Ayrıca tarımda kullanılan antibiyotikler de doğaya karışarak insanları etkilemektedir. Eğer antibiyotik kullanımı kontrol altına alınamazsa kolaylıkla tedavi edilebilecek bir hastalık bile direnç nedeniyle ölümcül olabilecek. İnsanlık antibiyotik öncesi çağa geri dönmek durumuyla karşı karşıya kalabilecektir. Dünya Sağlık Örgütü antibiyotik direnci nedeniyle toplumları büyük tehlikelerin beklediği konusunda uyarmakta ve antibiyotik direncinin artık küresel bir tehdit oluşturduğunu bildirmektedir. Evet, kısaca özetledim ve sonuca gelecek olursak, tıp eğitimi veren kurumların, hekimlerin, eczacıların ve hastaların bu konuya daha fazla önem vermesi, toplumun bu konuda bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi, reçetesiz antibiyotik satışının önlenmesi, bazı antibiyotiklerin hastane dışı kullanımının kısıtlanması, ilaç promosyonlarının denetlenmesi gerekmektedir.
Sunumu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadar.
Biz de sunumunuz için çok teşekkür ederiz Cüneyt Bey. Bunlar arkadaşlarımız için bu konu tekrar bir hatırlatıcı oldu. Bizlere şeyleri hatırlatmış oldunuz. Bu aralar çünkü çok fazla bu şekilde akılcı antibiyotik kullanımı ile ilgili eğitimler vesaire falan oldu. Bizlerin de veya tüm hekim arkadaşların çok dikkat etmesi gereken bir durum. Her zaman bizim elimizde olmuyor tabii söylediğiniz gibi hastaların istekleri, onların baskıları biraz daha bizi yoruyor bu konuda.
Evet. Evet. Doğru. Bir de hastaya ayrılan sürenin kısıtlı olması, evet, onlar da etkili oluyor.
Kesinlikle. Etkiliyor. Şu dönemde biraz daha zorlanıyoruz pandemi döneminde.
Evet, aynen. Yeterince fizik muayene yapılamaması belki de
Evet, evet.
bu dönemde işte salgın nedeniyle, evet, ya, maalesef olabiliyor.
Bazen istemeden kullandığımız oluyor.
Tabii bu konuda bilgilerin tazelenmesi, farkındalığın artırılması önemli. Bir nebze de olsa katkı sağladıysam ne mutlu bana. Ben de sunum imkanı verdiğiniz için size teşekkür ederim.
Tekrar çok teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.